Aynı akşam Emre akustik gitarını tutarak yerel tiyatroya girer. Sahneye çıkar ve orada grup şarkıcısı tarafından karşılanır.
Tamam, sadece çal. Sadece müziği hisset.
Emre finishes his performance exhaling in relief. A band gestures towards him about to speak. The doors to the theater swing open. Deniz, the school's basketball star, steps in carrying a brand new electric guitar.
Deniz mi o? Ne zamandan beri gitar çalıyor?
Deniz smirks, tuning his guitar effortlessly. The room buzzes with murmurs. Emre watches tension building in his chest.
Umarım çok geç kalmamışımdır. Bir şans vereyim diye düşündüm.
Grup merakla başını sallıyor. Deniz gitarını takıyor ve elektrik yüklü bir solo çalmaya başlıyor. Oda sessizliğe gömülüyor. Deniz kendinden emin bir sırıtışla bitiriyor. Yabancı grup üyeleri açıkça etkilenmiş bir şekilde bakışlarını değiştiriyorlar.
Olmaz, aslında iyi.
Emre clenches his fists.
Tamam, 3 gün içinde son seçmeleri yapacağız. İkiniz de harika iş çıkardınız. Ama siz,
Konuşurken Emre'ye döndü.
bir dahaki sefere elektrik gitarını da yanına almalısın.
Emre tiyatrodan başı öne eğik bir şekilde çıkıyor. Gece havası daha soğuk hissediliyor. Başardığımı sanıyordum ama şimdi bir mücadele. Dışarıda Emre akustik gitarını tutarak duvara yaslanıyor. Ceren onun sıkıntılı ifadesini fark ederek beliriyor.
Emre, iyi misin? Ne oldu orada?
Emre tereddüt ediyor. Sonra zorla gülümsüyor. Ceren bunu anlıyor ama zorlamıyor. Sadece, rekabet düşündüğümden daha zor. Ceren başını eğerek onu inceliyor. Sonra sırıtıyor.
Pekala. Deniz'i yenebilecek biri varsa o da sensin.
Emre şaşkınlıkla ona bakar. Ceren uzaklaşmadan önce şakacı bir şekilde göz kırpar.
Ünlü olduğunuzda biz küçük insanları unutmayın.
Emre onun gidişini izliyor. Sonra akustik gitarına bakıyor. Kararlılık ifadesini sertleştiriyor. Elektro gitara ve hızlı bir şeye ihtiyacım var, yarı yoldayım. Daha fazla paraya ihtiyacım var. Annemi eksik miktarı telafi etmeye ikna etmeliyim. Kendim toplamak için zaman yok.